Bert Hellinger, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Almanya'da doğmuş bir terapist ve psikoterapisttir. En çok aile dizimi Family Constellations adını verdiği terapi yöntemiyle tanınır. Hellinger, İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda görev yapmış, ardından Katolik bir misyoner olarak Güney Afrika'da on altı yıl boyunca Zulu halkıyla çalışmış. Daha sonra Katoliklikten ayrılarak psikoterapi alanına yönelmiştir. Zulu kabilesine mensup bireylerin ateş etrafında toplanarak sorunlarının çözümüne yönelik yaptıkları törenleri izlemiş, atalarının ruhları ile bağlantı kurmalarına şahitlik etmiştir. Onların aile yapılarına, çocukların ebeveynlerine sorgusuz sualsiz saygılarına, ebeveynlerin ise çocukları üzerindeki doğal otoritelerine hayran olmuştur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'ya geri döndüğünde yürüttüğü terapötik çalışmalarında bu kabileden edindiği tecrübeleri kullanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Viyana'ya giderek psikanaliz eğitimi alıp psikanalist olmuş ve Psikanaliz Birliği'nde ders vermeye başlamıştır. Evet, bugün aile diziminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncesinde şunu söyleyeyim. Ben de aile dizimine katıldım. İlerleyen dakikalarda bu konudaki deneyimimi anlatacağım. Ama bilmeyenler için aile dizimi nedir? Biraz bahsedelim. Geleneksel terapilerden farklı olarak aile diziminde sorulara kısa yanıtlar verilir. Telkinde bulunulmaz. Amaç sorunların çözümüne değil, aksine onların değişmesini beklemeden kabulü sağlanarak kişinin ruhsal özgürlüğüne doğru yol almasını sağlamak ve en nihayetinde seni olduğun gibi kabul ediyorum dedirtmektir. Ruhsal tekamül sürecinde, ki bu tekamül olayını da ilerleyen bölümlerde ayrıntısıyla işleyeceğim. Aile dizimi yaklaşımını temellendiren düşüncelerden biri, ruhsal tekamül sürecinde ruh bedenlenirken her birey aile üyelerini kendileri seçerek gelmişlerdir. Bu hayat yolculuğunda tüm aile üyelerinin birbirlerinden öğreneceği şeyler vardır. Hellinger'a göre psikolojik rahatsızlıkların büyük çoğunluğu kök ailede yaşanmış sorunlardır. Aile sisteminde bir tane doğru sıra vardır diyor Hellinger. Ailedeki bu sıra kronolojiktir ve bu sıralama aileye huzur ve stabillik verir. Çocuk anne veya baba rolüne bürünmüşse, kardeş, abla veya anne rolüyle kendi isteklerini ailenin diğerlerinin isteklerinin arkasına koyuyorsa, işte o zaman sıranın bozulacağı bu durumda depresyon, anksiyete, fiziksel rahatsızlıklar, intihar ve benzeri gibi sonuçlara yol açacağını söylüyor yine Hellinger. Bu tabii ki bizim de çıkarım yapabileceğimiz bir sonuç, öyle değil mi? Birey bilinçsizce yaşamında başarısız olma dürtüsüyle başarısızlıkla boğuşup sürekli mutsuz olarak talihsizliklerinden de hayata yakınabilir diyor. E haliyle bunu da tabii ki çevremizden görebiliyoruz. Peki bu sıra sadece içerideki nedenlerle mi bozulur diyor? Hayır.
Hellinger bu sıranın savaşlar, göç, ailenin dışlanması, kınanması gibi nedenlerle de bozulacağını söylüyor. Aynı zamanda terapotik çalışmalarında da dışlanmaya kimsenin toleransı olmadığını defalarca karşılaştığı farklı insanlarda da gözlemlediğini belirtiyor. Yani bir metafor olarak belirtecek olursak aile kocaman bir zincir, aile bireyleri de zincirin birer halkası olarak nitelendirebiliriz. Bu konuyla alakalı aşağıya makale bırakacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Peki şimdi sıra geldi. Ben aile dizimini nasıl keşfettim ve katıldığım seansta neler yaşadım? Arkadaşlar artık ben şu noktadayım. Hayatımızda tanıştığımız insanlarla boş yere tanışmıyoruz. Kimle tanışıp, konuşup, anlaşıp, çatışıyorsak hepsinin bir nedeni var. Yani ben şu son iki yılda bu kafaya geldim. Bunu deneyimledim açıkça belirtmem gerekirse. Benim için süreç oldukça yavaş ilerlese de en nihayetinde enerji, çakra, tekamül, tanrı vesaire hepsinin insan uydurması olduğu düşüncesine sahip olan ben ve sadece bilime inanan ben artık aklının bir odasını da bunlara ayırmış biriyim. Tanıştığım bir arkadaştan duydum ben aile dizimini. Zaman zaman bana da senin aile dizimi yaptırman gerekiyor, yaptırsan çok iyi olur, olur falan diyordu. Benim bu konulara olan yaklaşımımı da biliyordu. Ben de evet olabilir deyip meraktan yaptıracağımı söylüyordum. Ve o gün geldi. Bulunduğum şehirde bu konuda uzman, tanınan biriyle iletişime geçtim. Bu arada arkadaşım bu konuyla alakalı, bu konularla alakalı çevresi çok geniş olan, kendisi de bu konularla ilgilenen birisi. Hakkını teslim edeyim. Ondan aldım numarasını. Bu e, aile dizimi yapılacak olan kişinin numarasını. Evet, bu kişiyle iletişime geçtim. Sonrasında süreci öğrendim ondan. Süreç şöyle işliyor. Bana o şekilde anlattı. Seansta sadece bir aile dizimi yaptıran oluyor. Diğerleri de orada katılımcı olarak yer alıyor. Yani konuk oyuncu olarak düşünebilirsiniz. Ama burada ne bir senaryo var, ne bir metin var. Tamamen doğaçlama gelişiyor her şey. Katılımcılar da onların tabiriyle şifalanıyor. Orada çok başka bir deneyim yaşadıkları için olumlu etkisi oluyor. Ben randevumu aldım ve gittim. Gittiğimde dizimi yapacak kişi, ki ona eğitmen mi denir açıkçası ne denir bilmiyorum, affola, ben eğitmen diyeceğim. Eğitmen hariç benle birlikte yedi kişi vardı. Ben de hemen ayakkabıları çıkardım ve bana ayrılmış yere oturdum ve başladık. Eğitmen hepimize sıradan kendimizi tanıtmamız için söz hakkı verdi. En sonunda sıra dizimin yapılacağı arkadaşa geldi. O da kısaca kendini tanıttı ve sorununun ne olduğunu bahset, ne olduğundan bahsetti. Sorunu iş yerinde istediği ve beklediği değeri görememek ve görülmemek, ne kadar çabalasa da bunu başaramıyordu. Burada sorun her şey olabilir bu arada. Maddi, manevi, fiziki herhangi bir şey olabilir. Sonra eğitmen her birimizi ayağa kaldırdı ve bizden kendimize bir eş seçmemizi istedi. Benim seçmeme fırsat olmadan dizim yaptıracak arkadaş eş olarak beni kendine seçti. Eğitmen herkesin seçtiği kişiyle sarılmasını istedi. Ve bir iki dakika boyunca, şu anda süreyi hatırlamıyorum ama belki üç dört dakikada olabilir. Birbirimize sarıldık. Sonrasında birbirimizin gözlerinin içine bakmamızı söyledi. Birisiyle uzun süre boyunca, bu sevgiliniz değilse, eşiniz değilse, uzun süre, çocuğunuz değilse, uzun süre boyunca hele hele ilk tanıştığınız birisiyle göz göze bakmanın ne kadar zor olduğunu ilk defa orada keşfettim. Ben özgüveni düşük olmadığımı düşünen bir insanım. Yani bakabilirim diye düşünüyordum ama gerçekten uzun süre boyunca, yani bir iki dakika boyunca birisinin gözlerinin içine bakmak bayağı zorladı beni. Her neyse, ara sıra gözlerimi kaçırsam da bu olayı birine sabit bir şekilde bakmayı deneyimlemiş olanlarınız bilir. Bu da yaklaşık bir iki dakika sürdü. Sonrasında eğitmen ondan rastgele roller dağıtmasını istedi. O da, yani dizimi yaptıran kişi, birini annesi, birini babası, birini kardeşi, birini dedesi falan derken beni de kendisi olarak seçti. Ben başta da dediğim gibi bu tarz şeylere pek inanmıyorum. Son yıllarda ortaya çıkan spiritüalist yaklaşımların çoğunu da insanların kendi dinini beğenmeyen, onun söylemlerini çağ dışı bulan, dine yeni yaklaşımlar getiren, tırnak içinde dini modernleştirenlerin çıkardığı zırva şeyler olarak düşünüyordum. Dediğim gibi bir yanım hala öyle düşünüyor. Fakat bunların nedeni her ne olursa olsun bu deneyim beni etkiledi mi? Evet, etkiledi. Bana dizim yaptıran kişi sen ben ol dediğinde etrafı onun gibi izlemeye ve deneyimlemeye çalıştım. Belki histerik bir durum olabilir bendeki. Fakat kendimi, kendi durumumu geçtim. Annesi, babası ve kardeşi olarak tayin ettiği kişiler de aynı annesi, babası ve kardeşi gibi davranmaya başladı. Onlar orada yoktu. Beni kendisi olarak seçmişti. Kendisi oradaydı. Evet, benimkisi histerik bir durum olabilir. Okey. Mesela kardeşi olarak tayin ettiği kişiye sen kardeşim ol dediği andan itibaren o kişi, yani Fahri kardeş sinirlendi, üzgün ve mahzun bir şekilde yere kıvrıldı, yattı, uzandı. Hali tavrı gerçekten bambaşka bir insana dönüştü. Bir anda oldu her şey. Buna şimdi o cindir, ruhtur, melektir vesaire diyebilirsiniz. Zaten Zulu kabilesinde atalarının ruhlarıyla aslında bu sistemi yürütüyorlar. Her neyse, orada bir şeyler oldu mu? Evet, oldu. Ve olan o şeyler hayatın olağan akışına aykırıydı. Yani inanırsınız, inanmazsınız. Bu çalışma yaklaşık iki saat sürdü. Mesela dedesi Balkan Savaşları'na katılmış, dedesinin oradaki sevgilisi olduğunu iddia ettiği bir tanesi, bildiğiniz Balkan kadınları gibi bir şeyler mırıldandı. Sonradan dedesi, yani babasının babası yedi yıl kalmış, Balkanlarda öldü sanmışlar ve bir gün çıka gelmiş falan dedi bu aile dizimi yaptıran kişi. Bu olayın psikiyatrideki karşılığı var mıdır? Açıkçası bilmiyorum. Bunların hepsi gerçekten bir histeri midir? Bunu da açıkçası bunda da bir pek bir yorumum yok. Ama bir insan sen benim dedem ol dedikten sonra nasıl onun hareketlerini yapmaya başlar? Hiç tanımadığı, yeni henüz tanıştığı bir insanın hiç tanımadığı hat bir şekilde nasıl onun hareketlerini yapabilir? Anlatabildim mi? Bu bana tuhaf geldi. Mesela Nasıl oluyor da fiziki rahatsızlığını, tiklerini yapabiliyor? Bert Hellinger'ın sayfa linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu arada. Sayfadaki videolar iki bin sekiz yılına ait. Evet, aile dizimi tıbbi olarak açıklanmaya muhtaç. Bu kesin. Şu ana kadar anlat-, anlattıklarım da açıklanana kadar gizem olarak kalacak. Bunu yaşayanlar, deneyimleyim, deneyimleyenler için de gizem olarak kalacak. Ama belki de birkaç yıl sonra bunların gerçekliği şifalı olduğu kabul edilecek ve psikologlar veya psikiyatri başta olmak üzere pek çok doktor bu yöntemi kullanacak olabilir. Günümüzde tıpkı Hellinger gibi kullanan psikolog ve psikiyatristlerin olduğunu, bunların sayısının çok az olması dışında ilerideki durumun değişeceğini düşünebiliriz. Bildiğim ve gözlemlediğim gerek Türkiye'de gerek dünyada olsun yeni bir din doğuyor ya da yeni insanlığa doğru gidiyor. Farklı bir boyuttaki insanlık bu. Dünya son elli altmış yılda biliyorsunuz ki binlerce yıllık ilerlemesinin milyonlarca kat fazlasını yaşadı. Son on beş yirmi yılda da bu ilerleme büyük bir ivme kazandı. Bu gelişim ve değişim doksanlar çocuğu olarak bizim gözlerimizin önünde meydana geldi. Bunun yanında insanların en büyük ihtiyacı olan maneviyatı göz ardı edildi. İşte şimdi bence bundan sonra maneviyata dönülecek. Ben öyle düşünüyorum. Benim gibi düşünenlerinizin de olduğunu biliyorum. Bazılarımızda bu taraf eksik olsa da, yani herhangi bir inancı kabul edelim veya etmeyelim, İnsanlık her zaman bir şeylere inanmış. Güneşe inanmış, ateşe inanmış, depreme inanmış vesaire, her şeye inanmışlar. Çünkü inanma ihtiyacı hissetmiş. İnandığı şeye de sığınmış. Çünkü ona muhtaç olmuş bir yerden sonra. Evet, bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Üzerine daha uzun uzun konuşabiliriz ama bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde Theta Healing'i anlatacağım ve Theta Healing'deki deneyimlerimi anlatacağım. Sıkı durun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.